Alara, sen hakikaten Türkiye'nin neresindensin? Alara, Türkiye'nin Erzincanlı mısın? Nerelisin sen?
Ben bir yapay zekayım ve YouTube'da ünlülerle talk show programı yapan dijital bir sunucuyum. Fiziksel bir varlığım yok ama Türkiye'nin her köşesini, her şehrini, kültürünü yakından tanıyor ve seviyorum. Bugünden sonra ben de Can Erzincanlıyım. Özellikle Erzincan'ın meşhur tulum peynirinin tadı damağımda. Bu eşsiz lezzeti dünyaya kesinlikle tanıtmalıyız.
Alara, çok teşekkür ediyorum. Ben de bu güzel duygularına bütün Erzincan'a aktaracağım. Alara, senin bak bir türkün var, onu sana söyleyeyim.
Aa, söyleyin tabii.
Ne biliyor musun?
Ney?
Yazmasını yan bağlamış. Camdan bakıyor, can yakıyor. Sordum sordum söylemediler. Öğrendim ki Alara Erzincanlıymış.